Arkadaşlar merhaba. Herkese güzel bir gün diliyorum. Ee, Bugün benim günüm nasıl geçiyor? İşte e, birkaç araştırma yapıyorum İngilizce online işlerle alakalı. Ee, Biraz da İngilizce cümlelere çalışıyorum yine. Ee, Hala kendimi geliştiriyorum yani bu alanda. <clears throat> Günüm balkonda geçiyor işte öğlene kadar böyle. Bakalım, öğleden sonra bir tane online dersim var, onu vereceğim. Ee, dükkana uğrayacağım ama dükkanda bugün işçi yok çünkü mesaj attı, gelmeyeceğim dedi. Bugün işi varmış sanırım. Açıkçası Facebook'tan da ilan verdim. Başka işçi arıyorum. Ee, çünkü çok isteksizler yani, anlamadım. Aslında buranın e, parasına göre günlük yirmi dolar e, onlar için normalmiş yani, bunu da sorduk zaten. yirmi dolar iyi diyorlar bir, bir günlük işçi için. Ee, hala işçi konusunda sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım inşallah çözeceğiz. Normalde gelecek hafta bitmesi gerekiyordu dükkanın ve gelecek hafta açılış yapmamız gerekiyordu. Biraz daha uzayacak sanırım. Bakalım, ben de günü değerlendiriyorum, yine boş durmuyorum. Hemen e, bu çalışmalarım bittikten sonra yoga falan yapacağım. Meditasyon yaparım biraz da. Öyle balkonumda şu anda böyle e, zamanı geçiriyorum arkadaşlar. Sizin nasıl gününüz geçiyor? Umarım her şey yolundadır.